Karın zarının ne tür bir kanseri söz konusu? Yani burada bir tek tip mi bir kanser var yoksa farklı kanser türleri olabiliyor mu? Bunlara yaklaşımınız hep aynı mı?
Değil hocam, farklı. Karın zarının e, asıl kanserleri olabiliyor. Bunlara mezotelyoma e, örnek olarak verilebilir. E, genç meslektaşlarım için özellikle söyleyeyim. Bu asbest dediğimiz beyaz toprağa maruziyetin bol olduğu yerlerde, ülkemizde de özellikle Ürgüp, Kapadokya, e, Nevşehir bölgesinde çok yaygın kullanılan bir madde. Evin, e, evlerde özellikle evin dış ve iç yüzeylerinin kaplanmasında kullanılan asbeste maruziyet bu karın zarının asıl primer tümörü dediğimiz mezotelyomaya zemin hazırlıyor. Bir, karın zarının böyle asıl kanserleri var. Karın zarının asıl kanserleri. Bir de farklı organlardan karın zarına sıçrayan kanserler var. Örneğin bir mide kanseri, kalın bağırsak kanseri, apandisitin kanseri ya da yumurtalık, kadınlarda özellikle yumurtalık ve tüp kanserleri karın zarına sıçrama olasılığı çok fazla olan kanser türleri. Bunlar da karın zarına sıçrayan sekonder e, kanserler olarak sınıflayabiliriz. Yani bir karın zarının kendisinden köken alan kanserler var. Bir de diğer organlardan karın zarına sıçrayan kanser türleri var. Bunların her birinin e, tedavisi çoğunlukla benzer olsa da kullanılan ilaçlarda farklılıklar mevcut.